Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mükemmel. Ha, bu arada mükemmel olan şey video çekiyorum abi. Ne dalıyorsun?
Git odada çık, ben burada televizyon izleyeceğim.
Tamam.
Bir de meyve tabağı hazırla koş.
Ben hazırlama vallahi video çekiyorum.
Ha?
Hazırlama vallahi.
Videom bitince hazırlarsın.
Anlaştık.
Yoksa annene ilk Alperen'in dediğini söylemeli miyim?
Tamam abi. Yapacağım, videom bitsin. Ben şu ekranda git. Heh. Evet, devam edebiliriz. Buraya en son maden yapmaya başlamıştım. Bak mükemmel bir taktik buldum. Ay. <laughs> Buraları aydınlattığım için ışık gelecek. Aldım bunları. Pişir pişir, oh pişir. Oh. Ama yavrusu var ya. Dur. <laughs> Oh be. Mükemmel. Bu boş kalan yere de fırın koyarım. En fazla yani. Hop. Hoppa. Hop. Hop. Bir tane ocak. Şöyle gizli bir yere koyalım. Burada da altınlarımı, o demirlerimi falan pişireceğim tabi açabilirsem. Heh. Sizler birleşin. Yakıt olarak buraya şeyleri koyarım. Fidan. Tamam. Ben niye eğiliyorsam artık. Evet şimdi. İlk bir yerdeki fidanı alalım. Mükemmel. Şimdi bir tane ineği öldürelim. Aha. Aha. Bir be. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla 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 zıpla.
Zıpla. Zıpla. Normal küçük bir hasar. Bir yerlerde çöl tapınağı var mı? İskelet sesi var. Bu olur mu? Ben çok acıktım ya. Hem Minecraft'ta acıktım hem de gerçekte acıktım ama. Neyse, yam yam yam. Yemeğim yetmedi olsun. Yapacak bir şey yok. Birazcık tavuk avlamayı düşünüyorum. Tavukların tadı güzel. Aha oley. Döner döner yok döner. Şuraları falan hiç buraları falan bakmamıştım. Dağın üstüne. Burası aslında küçük bir yermiş ha. Çölün ortasında. Bir şey yok. Devam. Hop. Hop. Mükemmel toplu bir domuz. Hiç domuz eti yemedim bu Minecraft'ta. Gerçek hayatta da yemedim. Gel buraya. Seni yiyeceğim. Vah. Bir şey uğraştığımı geliyor. Vah diye vurduğunda şaşırıp ölüyor. Şurada bir tapınak gördüm. Oraya gideceğim. Sonra da eve gideceğim. Belki bu mağaraya giderim. Kim bilir? Oo, yolumuz bayağı uzun. Ta buraya gitmemiz gerekiyor. Birazcık muz. Bana boğuklar inşallah saldırmaz. Boğuk gelmesin harika. Tapınağa doğru yol aldım. Mal ya. Lütfen mal. Neyse. Aa. Ne oluyor lan? Geldim. İşte geldim. Böyle delikanlı bir gir. Oh. Ha, ben buraya girmiştim. Aynen. Burası orası. Buraya girmeyeceğim.
Burası orası. Evet. Geri gideceğim şimdi ya. De burada kapalı. Ben nasıl gideceğim? Nereden girdiysen oradan çıkarsın. Ama gittiğim yer neresiydi? Aman neye uğraşıyorum ki ben? Delikanlı gibi düz kazmak varken. Değil mi yani? Ben de kum var. Burayı özlemiştim. Bir araziye bakayım. Aynen. Gene. Daha bugün basılmış ayak. Bu bak, ben sana bir şey yapmıyorum. Baltam var. Hiç, hiç sevecen değil olduğunuzu biliyorum. Yaklaşma dibime. Taş balta yersin kafana be. Kendi kendime şarkı yapmak da bir garipmiş. Nam. Harika. Aa. Artık yok. Hep merak etmişimdir. Şimdi. Lan. Ha, kumum gitti. Döner döner yok döner. Bay bay. Sizlerin hepsi gitti. Buraya koyayım. Ama fazla eşyalarım şu an. Aa, doğru. Şu an bir kum, bir kaktüs. Tamam, şimdi bunları geri al. Ve bay bay.
Hep evimde bir tane küçük kaktüs olsun istemiştim. Tabii biraz daha olsun. Bu da olur. Bana uyar. Ve geldik sonunda evimize. Şuradan şurası bizim diyebiliyorum. Yoksa o kadar yol tekrar geleceğiz. İlk bu mağaraya girdim diye hatırlıyorum. Hiçbir şey çıkmamış. Aynen. Burası bizim ev. Buradan bilirim. En küçük meşale aldığımda etrafı görebiliyorum zaten. Hop. Bu. Yani. Şimdi gereksizleri buraya atabilirim. Toprak gereksiz. Granit gereksiz. Granit gereksiz. Deri azıcık gereksiz. Başka gereksiz. Tamam. Kaktüsçük çok tatlı. Benzin koyduk. Geberdi. Nerede ne arıyorsun? Bir tanecik odun bana yeter ama biraz daha. Mükemmel artık gidebilirim. En iyi son. Döner döner döner. Hadi lan burayı da açtım lan. Kararımı değiştirdim, burayı açayım.
Burada madenleri pişirdim ama şimdilik domuz etleri pişsin. Yani şu an hiç madenim yok ya. Bir zahmet pişsin. Bu arada ben kaktüsü yere koydum. Ha, koymuş. Unuttum valla. Bir şey yaptığımı unuttum. Tada. Uyu uyu. <laughs> İkisinden de çok fazla yatak uzakta aldım. O beyaz uyumuş. O videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.